Netflix'in The Diplomat dizisi, şimdiye kadarki en güçlü bölümüyle 3. sezonuyla geri dönüyor. Yeni sezon, ikinci sezon finalinin hemen ardından Büyükelçi Kate Wyler ve kocası Hal'in, Başkan Rayburn'un ani ölümünün acısıyla sarsılmasını konu alıyor. Üçüncü sezon, Başkan Yardımcısı Grace Ann'in hızla başkanlığı devralması ve Kate ile Hal'i başkan yardımcısı olarak seçmesiyle nefes kesici bir tempoda ilerliyor. Bu önemli olaylar, Grace'ın kocası Todd ve Kate'in casusu ve sevgilisi Callum Ellis gibi yeni karakterlerin önünü açıyor. Kate, ikinci lady olduktan sonra büyükelçilikte kaldığı için, büyükelçilikteki geri dönen meslektaşları ve Başbakan Nicol Trowbridge ile Dışişleri Bakanı Austin Dennison için hala zaman var.
Hal'ın başkan yardımcılığı Diplomat'ın 3. sezonda yeni bir alana adım atmasına olanak sağlıyor. İlk iki sezonda Beyaz Saray, Kate ve Hal'ı sık sık dışarıda bırakmıştı. Bu yüzden The Diplomat 3. sezonun başında onları aksiyona bu kadar yakın görmek gerçek bir heyecan veriyor. Ancak Kate'in kısa sürede öğrendiği gibi ikinci lady ve başkan yardımcısı olmak iki çok farklı şey ve dizi onun bu benzersiz konumundan sonuna kadar yararlanıyor. Sezonun en ilginç anlarından bazıları, Kate'in büyükelçi olarak çalışırken ikinci lady rolünü kullanmaya çalışması ve başarısız olmasıyla ilgili. Kate, kağıt üzerinde her zamankinden daha güçlü olabilir. Ancak 3. sezonda hala mücadeleci bir zayıf gibi hissettiriyor, özellikle de fikirlerini duyurmak için aşırı yollara başvurduğunda. Bu karakterinin her zaman en başarılı yanı olmuştur ve Russell'ın gerçekten parladığı yer de burasıdır. Diplomat, statükodaki büyük değişime rağmen bunu sürdürmekte akıllıca davranmıştır. Elbette Kate'in büyükelçilik görevini sürdürmesinin ne kadar gerçekçi olduğunu söylemek zor. Ancak dizi bunu açıklamak için çaba sarf ediyor ve özellikle Kate'in güvenliği söz konusu olduğunda lojistik detaylardan kaçınmıyor.
Diplomat 3. sezon, Kate ve Hal'in evliliğinin şimdiye kadarki en ilginç evrimini buldu.
Hal'in yeni işi, dizinin Kate'le ilişkisini yeni bir yöne taşımasına da olanak tanıyor. Russell ve Sewell'ın mücadeleci kimyasını izlemek çok keyifliydi. Ancak ilk iki sezonda Hal'in sürekli manevralarından sıkıldım ve aralarındaki çekişmeleri biraz tekrarlayıcı buldum. Dizi 3. sezonda güzel bir numara yapıyor ve ikilinin ayrılması Hal'i her zamankinden daha sevimli kılıyor. Çünkü sezonu Kate'in mutluluğuna adadı. Hatta bunu kendi pahasına yaptı. Ayrılık diplomatın hem pastayı yemesini hem de saklamasını sağlıyor. Dennison'la yapacaklar mı sorusuna cevap veriyor ve Kate'in Callum'la olan büyüleyici kaçamağı için zaman ayırıyor. Yine de sezonu Kate ve Hal'in ilişkisine şaşırtıcı derecede yatırım yaparak bitirdim. Afganistan'da tanıştıkları döneme ait geri dönüşler çok yardımcı oluyor. Ancak sezon, aynı zamanda Kate'in evliliklerinde Hal kadar kararlı olduğunu da kanıtlıyor. İlk seferde seçmişti ve sezonun sonunda Hal ve Grace'in Poseidon ile ilgili planlarını öğrenmeden önce de olsa tekrar seçmesi doğru geliyor.
Allison Janney ve Bradley Whitford, Diplomat kadrosuna harika katkılarda bulundu. Netflix, 3. sezon yayınlanmadan çok önce, Allison Janney ve Bradley Whitford'un sadece The Diplomat 4. sezon için geri dönmekle kalmayıp, aynı zamanda dizinin düzenli oyuncuları olacaklarını açıklamıştı ve bu kararın nedenini anlamak kolay. Janney, ikinci sezonda yer aldı ancak 3. sezonda çok daha fazlasını yapacak ve karakterine ilginç katmanlar katacak. En iyi anlardan biri, Grace'in, Rayburn'un öldüğünü öğrendiği ve hemen toparlanmadan önce gözle görülür şekilde bunaldığı ilk bölümde yaşanıyor. Sezonun geneline bakıldığında bu an Grace hakkında çok şey ortaya koyuyor ve onu daha da insan kılıyor. Aynı zamanda Janney kalibresinde birini neden kadroya almanız gerektiğini gösteren türden bir an. Janney ve Whitford'un karakterleri The West Wing'de tamamen platonik bir ilişki yaşamış olsalar da onları burada evli bir çift olarak görmek garip gelmiyor. Aksine aralarındaki samimiyet ve yerleşik kimya performanslarını güçlendiriyor ve evliliklerini daha da inandırıcı kılıyor. Genel olarak, 3. sezon The Diplomat'ın şimdiye kadarki en güçlü sezonu. Diplomat'ın birinci sezonu, karakterleri oluşturmaya değerli zaman harcamış, ikinci sezonuysa sadece 6 bölümle biraz aceleye gelmiş olsa da, dizi 3. sezonunda en güvendiği sezonu yaşıyor. O kadar doyurucu ki, kolayca aşırıya kaçabilecek gibi hissettiriyor ama asla öyle olmuyor. Karakterler ve mekanlar arasında kolayca geçiş yapıyor, neşeli bir tempoyu korurken ihtiyaç duyulduğunda nefes alma anlarına da izin veriyor. Ton olarak oldukça akıcı. Komedi, dram, romantizm ve politik gerilim unsurları arasında hiçbir zaman rahatsız edici hissettirmeden geçiş yapıyor. Dizi seri halinde yayınlanıyor. Ancak her bölüm kendi başına doyurucu ve hiçbir karakter mükemmel derecede iyi veya kötü değil. Aksine karmaşık, inandırıcı ve izlenmesi inanılmaz derecede keyifli. Üçüncü sezon beni heyecanlandırdı ama hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmadı veya kafamı karıştırmadı. Sadece yolculuğa katılmaktan heyecan duydum. The Diplomat, 3. sezonunun 8 bölümü artık Netflix'te yayınlanıyor.